Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Bugün her zamanki yaptığımız videolara nazaran biraz daha farklı bir video yapacağım. Bugün hepimizin bildiğinin aksine çok tehlikeli ve çok büyük suçlar işlemiş çocuklardan bahsedeceğiz. Kardeşler arasında her zaman rekabet olur, değil mi? Ama bu rekabetlerde en fazla alınan zarar bir sıyrıktır. Bir sıyrıktan daha fazlasını kardeş rekabetinde alamazsınız. Hani küçük bir kardeşiniz olduğu zaman sizin de yaşınız küçükse papucunuzun dama atılacağını düşünürsünüz. Ama bu durumda sadece birkaç yaramazlık yaparsınız. Şimdi bahsedeceğim insanların çoğu yaramazlık yapmaktan çok daha fazlasını yaptılar. Şimdi bahsettiğim türden 8-9 tane çocuk göstereceğim size ve onlar hakkında bilgiler vereceğim. Fakat videoya başlamadan önce sizden bir şey isteyeceğim. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve henüz videoyu beğenmediyseniz de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkesin günü çok güzel geçer. İlk olarak Christian Fernandez. Mart 2011'de 12 yaşındaki çocuk Christian Fernandez 2 yaşındaki üvey kardeşiyle Florida'daki evlerinde anneleri tarafından yalnız bırakıldı. Anneleri o sırada götür götür işleriyle uğraşıyordu. Anneleri evde yokken Christian bebek kardeşini ölene kadar dövmüş. Birinci dereceden cinayet ile suçlandı. Ama 2013'te dertli geçmişi öğrenilince azaltılmış adam öldürme suçundan tekrar yargılandı. Dertli geçmişi ne miydi? 10 yıl önce kendi ve annesi sokaklarda yalnız ve çıplak şekilde gezerken görülüyorlarmış. İkisi de çoğunlukla koruyucu bakım evlerinde geziyorlarmış. Çünkü uyuşturucu bağımlısı büyük annesi onlara bakamadığı için böyle yerlere yerleştirilmişler hep. Ve Christian daha önce de kuzeni tarafından cinsel istismara uğramış. Birçok kez. Ayrıca üvey babası intihar etmeden önce Christian'a çok fazla dayak atıyormuştu. Dexter diye bir tane polisiye gibi bir dizi var. Küçükken yaşadığı olaydan dolayı kendi ve abisinin bilinç altında olan durumlardan dolayı yaptıkları şeyi anlatıyor. Eğer Dexter filmini daha önce izlediyseniz şu anda Christian'ın hayatı size çok mantıklı gelebilir. Ve eğer bahsettiğim dizi yani Dexter'ı izlemediyseniz de gerçekten izlemenizi öneririm. Sırada Jordan Brown. Wampum, Pensilvanya'da 11 yaşındaki Jordan babası ve onun nişanlısıyla beraber yaşıyordu. Ve nişanlısının iki kızıyla beraber. Nişanlısı 8,5 ay hamileydi Jordan'ın babasından. 2009 yılının Şubat ayının 20'sinde yatakta uzanırken pompalı bir tabanca ile kafasının arkasından vurulana kadar. Kadın ve doğmamış çocuğu vurulduktan sonra öldüler. İddiaya göre Jordan doğmamış kardeşini ve üvey annesinin yeni doğacak bebeğini kıskandığı için öldürmüş. Sırada Erika Denardo. İtalya Ligur'da güzel bir mahallede yaşayan Hint bir aile dışarıdan bakınca mutlu bir aile tablosunu gösteriyordu. İki çocukları vardı. Biri 11 yaşındaki Gualinka ve diğeri de 16 yaşındaki Erika. Birbirleriyle iyi anlaşıyorlardı. Ya da onlar öyle düşünüyorlardı. Bilinmeyen şey ise Erika'nın uyuşturucu problemi olduğu. Aynı zamanda aileye nefreti olduğuydu. Bunları günlüğünde yazıyormuş. 21 Şubat 2011 gecesi Erika ve erkek arkadaşı berbat bir komplo kurdular.
Babaları maçtayken anneleri ve küçük kardeşini yüzlerce kez bıçaklayarak öldürdüler. Polis ilk önce cinayetin başarısız bir soygun olduğunu düşündü. Daha sonra Erika ve erkek arkadaşı yaptıkları şey hakkında konuşurken kayıt altına alındılar ve tutuklandılar. Erika 16 yıl hapis cezasına, erkek arkadaşı ise 14 yıl hapis cezasına tabi tutuldu. Ve şimdi sırada ismi belli olmayan Japon bir kız var. Ona bir kimlik verilmiş. Girl A diye. Yani kız A. 1 Haziran 2004'te 11 yaşındaki Japon kız bir öğrenci Girl A olarak biliniyordu. Sınıf arkadaşını öldürmüştü. Satomi Mitarai 12 yaşındaki bir kız çocuğuydu. Satomi boş bir sınıfta öğle yemeği yiyordu okulunda. Girl A tarafından öldürülmeden biraz önce yani. 12 yaşındaki kızın yanına giren Girl A çok kötü şeyler yaptı. Girl A sınıfa üstü başı kanlı kıyafetlerle geri döndü. Öğretmeni Mitarai'yi kolları ve boğazı maket bıçakla kesilmiş şekilde bulunca Girl A Mitarai kilosuyla dalga geçtiği için öldürdüğünü itiraf etti. Şimdi sırada geçen yıl yaşanmış bir olay. Bever Brothers vakası. 2015 Temmuz ayında Oklahoma Kardeşler diye bilinen 18 yaşındaki Robert ve 16 yaşındaki Michael Bever sadece anne baba ve kardeşlerini öldürmediler. Ayrıca çok kötü bir plan yapmışlardı. Toplu şekilde insanları katledip ünlü seri katiller olacaklardı. Ailesi David ve April, 12 yaşındaki Daniel, 7 yaşındaki Christopher ve 5 yaşındaki Victoria ile birlikte bıçaklanarak öldürüldüler. 13 yaşındaki kız kardeşlerini öldürmeye çalıştılar fakat başarısız oldular. Kızcağız polise sonradan abilerinin 2 yaşındaki kardeşlerini de öldürmekle tehdit ettiklerini söyledi. Fakat 2 yaşındaki kıza bir şey yapmamışlardı ve koruyucu bakıma bırakılmıştı kızlar. Kardeşler 5 adet birinci dereceden cinayet ve toplu katliama teşebbüsten hüküm giydiler. Dediğim gibi bu Bever Brothers'lar, yani Bever kardeşler ilk önce kendi ailelerinden başladılar ama 2 yaşındaki kardeşlerine kıyamadıkları için ona bir şey yapmadılar ve daha sonra da toplu katliamla bir sürü insanı öldürmek istediler. Bunu neden yaptıklarını sorduklarında ise cevap vermiyorlarmış. İkisi de abi kardeş olacak şekilde bayağı psikolojik sorunlar yaşamışlar diye düşüneceğim ama düşünemiyorum çünkü ailesi gayet normalmiş ya da normal olduğu biliniyormuş akrabaları ve tanıdıkları, komşuları tarafından. Sırada Jasmine Richards var. Medicine Hat, Alberta'da 12 yaşındaki bir kız ailesi ve 8 yaşındaki kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Jasmine'in ailesini 23 yaşındaki erkek arkadaşıyla birlikte, yani Jeremy Stanky ile birlikte öldürdüğü tartışılmıştı. Ama her zaman kızın dalga geçtiği söylendi. Nisan 22 2016'da Jeremy Stanky ailesinin evine girip bir anda anne ve babasını öldürdü. Jasmine Richard, jüriye cinayetler sırasında zombi devletinde olduğunu ve ne durdurmaya yardım edebileceğini ne de yardım çağırmaya müsait olduğunu söyledi. Ayrıca erkek arkadaşı Stanky'nin ona kardeşini öldürmeden önce boğazını kesmesini emrettiğini söylemişti. İkisi de birinci dereceden cinayetten hüküm giydiler. John Venables ve Robert Thompson.
John ve arkadaşı Robert 12 Şubat 1993'te 2 yaşındaki çocuğu annesinden alıkoymadan önce 10 yaşındaydılar. Yani 2 yaşındaki James Bulger'ı. Gözetim görüntülerinin gösterdiğine göre çocuklar Bootle İngiltere'de diğer çocukları inceliyorlarmış. Küçük çocuğu hedef almadan hemen önce yani. İki çocuk sonra ortadan kayboldular. James'in yaralanmış bedeni Walton Liverpool'a yakın bir yerde bulundu. Şu anda söyleyeceğim şeyler gayet ağır şeyler. Eğer bu tür durumlara fazla istina edemiyorsanız, yani böyle şeyleri duymaya alışık değilseniz burayı geçmenizi istiyorum. Çocuklar tarafından işkence gören 2 yaşındaki James ölene kadar dövüldükten sonra tren rayına bırakılmıştı. Ve üstünden geçen tren çocuğu ortadan ikiye bölmüştü. Şubat'ın 20'sinde çocuklar tutuklandı ve alıkoyma artı cinayetten hüküm giydiler. Son olarak Keith Randulich. Chicago'lu genç Keith Randulich 19 yaşındayken annesine ondan bir silah istediğini söyledi. İddia edilene göre genç 4 yaşındaki kız kardeşi Sabrina'yı bir yakınının ona cinsel istismarda bulunmasından korumak için istemiş silahı. Ama bunu hiç kanıtlayamamış. Annesi ona silah sahibi olamayacağını ve ona bir silah almayacağını söylemiş. 22 Mart 2009'da Sabrina'yı bodruma götürüp boynundan bıçaklamış. Polise kardeşinin ona durması için yalvardığını ve neden onu incittiğini sorduğunu söylemiş. Kate kız kardeşini öldürdüğü için 40 yıl hapis cezası yemiş. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım bilgilendirici, yeni bir şeyler öğretici olmuştur video. Söylediğim gibi eğer bu tür şeyler size ağır geliyorsa size izlememenizi söylemiştim. Bu tür bir video yapmamı uzun zamandır birçok kişi istiyordu. Ve ben de uzun zamandır gerçekten bu tarz bir video yapmak istiyordum. Anlattığım şeylerin hepsi gerçekte yaşanmış şeyler. O yüzden gerçekten hani anlatırken ki ses tonum, anlatırken ki tipim falan çok şeydi, farklıydı. Bu video gördüğünüz gibi, anladığınız gibi eğlendirici veya coşturucu bir video değildi. O yüzden öyle davranamazdım da zaten. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bir şeyler öğretici olmuşumdur. Ve eğer henüz kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve henüz videoyu beğenmediyseniz de like tuşuna yumruk atmayı unutmayın. Sizi sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
İlkinde vurdu lan hadi.
Şahin K vuruyor. Devam Şahin Bey.
Helal olsun.
2011. 2011. 2011. Yeah, I'm Lee for the beat.
Bak bu Ahmet abimiz. Buldalı Ahmet.